Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Elif, Lam, Mim. Bu kitabın, Kur'an'ın indirilmesi ki onda şüphe yoktur, alemlerin Rabbi tarafındandır. Yoksa onu Muhammed kendisi uydurdu mu diyorlar? Hayır, o senden önce kendine hiçbir korkutucu gelmemiş olan bir kavmi Allah'ın azabıyla korkutman için Rabbinden sana indirilen haktır. Ta ki onlar hidayete ersinler. Allah gökleri ve yeri ve ikisi arasında bulunanları 6 günde yaratan, sonra arşa hükmedendir. Sizin için ondan başka ne bir dost ne de bir şefaatçi vardır. Hiç ibret almaz mısınız? Gökten yere her işi o tedbir ve idare eder. Sonra bu işler miktarı sizin saymakta olduklarınıza göre 1000 yıl tutan bir günde ona Cenab-ı Hakk'ın tayin buyurduğu yüksek makama çıkar. İşte o gaybı ve şehadeti, görünmeyeni ve görüneni bilen, aziz, kudreti daima üstün gelendir. Rahim, çok merhametli olandır. O Allah ki yarattığı her şeyi güzel yaptı ve insanı yaratmaya çamurdan başladı. Sonra onun neslini hakir bir sudan süzülmüş bir hülasadan, nutfeden kıldı. Sonra onu insan suretinde düzeltip içine kendi yarattığı ruhundan üfledi. Hem sizin için kulaklar, gözler ve kalpler yaptı. Ne kadar az şükrediyorsunuz. Halbuki onlar biz yerin içinde kaybolduğumuz zaman mı gerçekten biz mi yeni bir yaratılışla olacağız dediler. Hayır, onlar Rablerine kavuşmayı inkar eden kimselerdir. De ki canınızı almak hususunda size müvekkil olan vekil kılınan ölüm meleği canınızı alacak. Sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Ey Resulüm, Rablerin huzurunda başlarını öne eğen kimseler olduklarında günahkarları bir görsen, o zaman Rabbimiz gördük, işittik, şimdi bizi dünyaya bir daha döndür de salih bir amel işleyelim. Doğrusu biz artık kesin olarak inanan kimseleriz derler. Halbuki dileseydik herkese hidayeti elbette verirdik. Fakat herkesi kendi iradesinde serbest bırakarak benden, cehennemi bütün cinlerden ve insanlardan emirlerime isyan edenlerle muhakkak dolduracağım sözü hak olmuştur.
Öyleyse bu gününüzle karşılaşmayı unuttuğunuz için azabı tadın. Bakalım, çünkü bugün de biz sizi unuttuk. O halde yapmakta olduklarınızdan dolayı tadın ebedi azabı. Bizim ayetlerimize ancak o kimseler iman ederler ki bunlarla kendilerine nasihat edildiği zaman secde eden kimseler olarak yere kapanırlar ve Rablerine hamd ile tesbih ederler. Hem onlar kibirlenmezler. Teheccüd namazı kılmak için yanları yataklardan uzaklaşır, korkarak ve umarak Rablerine dua ederler ve kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden Allah yoluna sarf ederler. Artık yapmakta olduklarına bir karşılık olarak onlar için göz aydınlığı olacak olan nimetlerden nelerin saklandığını kimse bilmez. Hiç mümin olan bir kimse, fasık olan kafir bir kimse gibi olur mu? Elbette bunlar bir olmazlar. İman edip salih ameller işleyenlere gelince artık yapmakta olduklarına karşılık onlar için bir ağırlama yeri olarak meva cennetleri vardır. Fakat o fasıklık edenlere gelince artık onların varacağı yer ateştir. Ne zaman oradan çıkmak isteseler oraya geri döndürülürler ve onlara kendisini yalanlamakta olduğunuz ateşin azabını tadın denilir. Ahiretteki en büyük azaptan ayrı olarak daha yakın azaptan, dünya azabından da onlara mutlaka tattıracağız. Ta ki isyankar hallerinden dönsünler. Kendisine Rabbisinin ayetleriyle nasihat edilip de sonra onlardan yüz çeviren kimseden daha zalim kim olabilir? Şüphesiz ki biz günahkarlardan intikam alıcılarız. Şanım hakkı için Musa'ya kitabı Tevrat'ı verdik. Ey Resulüm, sakın ona Musa'ya kavuşacağından bir şüphe içinde olma. Biz onu da İsrailoğullarına bir hidayet rehberi kıldık. İsrailoğulları sabrettikleri zaman onların içinden emrimize hak yolu gösterecek önderler kıldık. Çünkü onlar ayetlerimize kat'i olarak inanıyorlardı. Şüphesiz ki üzerinde ihtilafa düşe geldikleri şeyler hakkında kıyamet günü aralarını ayıracak, hüküm verecek olan ancak Rabbindir. Onlardan önceki nice nesilleri isyanları sebebiyle helak edişimiz hala kendilerini yola getirmedi mi? Halbuki onların meskenlerinde dolaşıyorlar. Şüphesiz ki bunda nice ibretler vardır. Hiç dinlemezler mi? Görmediler mi? Doğrusu biz suyu kurak yere gönderiyoruz da onunla hayvanlarının da kendilerinin ondan yiyecekleri bir ekini çıkarıyoruz.
Hiç görmezler mi? Bir de eğer iddianızda doğru kimseler iseniz bu fetih aramızda hüküm verme günü ne zaman diyorlar. Di ki fetih günü gelince inkar edenlere ne o gün iş işten geçtikten sonra ettikleri imanları fayda verir ne de onlara mühlet verilir. Artık onlardan yüz çevir ve onlara gelecek olan azabı bekle. Zaten onlar da bekleyicidirler.